Mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifim katmer yapacağız. Şöyle ben unumu leğenimin içerisine eledim. İstediğiniz miktarda un kullanabilirsiniz. Ee, sadece un, tuz ve suyla hamurumuzu yoğuruyoruz. Suyu kontrollü ekleyin ununuzun içerisine. Elimizle güzel bir şekilde hamurumuzu yoğuracağız. Hamurumuzu yoğurduk. Üstünü örteceğim. yirmi dakika dinlendireceğim. Evet, hamurumuz dinlendi. Bezelerimizi yapıyoruz. Evet, portakal büyüklüğünde bezelerimizi yaptık bu şekilde. Üzerine hafif sıvı yağla yağlıyoruz. Yani şöyle hepsini yağlıyoruz. yirmi dakika tekrardan dinlendiriyoruz. Evet, hamurumuz dinleniyor. Burada bir paket kabartma tozu var. üç yemek kaşığı da irmik. Bunu güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra yarım su bardağı sıvı yağ, üzerine vita yağını karıştırıyoruz. İstediğiniz miktarda karıştırabilirsiniz. Evet, güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Hamurlarımız da dinlendi. Evet, şöyle tepsimizi yağlıyoruz. Dinlenen hamurumuzu üzerine alıp şöyle elimizle açıyoruz. Hamurumuzu açtık. Şöyle yağımızdan her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz. Hamurlarımızı şöyle getiriyoruz. Tekrardan bu şekilde.
Hamurlarımızı bu şekilde yapıyoruz. Evet, bütün hamurlarımızı yağladık. Şimdi açacağız. Evet, hamurlarımızı bu şekilde elimizle bastırarak açıyoruz. Hamurlarımızı pişireceğiz. Evet, bu şekilde tavamızın içerisine yerleştiriyoruz. Evet, ekmeğimizi bu şekilde çeviriyoruz. Evet, ekmeklerimiz bu şekilde. Şöyle bıçağımızla kesiyoruz. Evet, böyle ekmeklerimizi kesiyoruz. Şöyle ekmeklerimiz bu şekilde. Şöyle tiril tiril oluyor, mis gibi. Bildirimleri açıp sayfama destek olursanız çok memnun olurum. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun hepiniz inşallah.